Merhaba arkadaşlar, bugün edimsel koşullanma konusunu anlatacağım. Skinner bu kuramı Thorndike'ın etki yasası ilkesinden yola çıkarak oluşturmuştur. Skinner'a göre davranışlar iki tür koşullanma sonucunda oluşur: tepkisel ve edimsel koşullanma. Edimsel koşullanmada önce tepki, sonra uyarıcı gelir. Uyarıcı tepkiden bağımsız değildir. Tepkinin sonucuna göre ortaya çıkar. Davranış sonucu gelen uyarıcı hoşa giden bir durum yaratırsa davranışın yapılma sıklığı artar. Ancak uyarıcı istenmeyen bir durum yaratırsa davranışın tekrarlanmasını engeller. Pekiştirmeleri meydana getiren uyarıcılara pekiştireç denir. Olumlu ve olumsuz olmak üzere ikiye ayrılır. Olumlu pekiştireç, ortama konulduğunda davranışın yapılma olasılığını arttıran uyarıcılardır. Bu uyarıcılar organizma için doğal eksikliğini hissettiren su, yiyecek, cinsellik gibi uyarıcılarsa birincil pekiştireç. Organizma için başlangıçta nötrken sonradan birincil pekiştireçler ile ilişkilendirilen para, statü, puan gibi uyarıcılarsa ikincil pekiştireçlerdir. Olumsuz pekiştireç, ortamdan çıkarıldığında belirli bir davranışın yapılma sıklığını arttıran uyarıcılardır. Burada birincil ve ikincil olmak üzere iki tür olumsuz pekiştireç vardır. Birincil olumsuz pekiştireç, organizmayı rahatsız eden, yaşamını tehdit eden, ona rahatsızlık veren uyarıcılardır. Dayak, hakaret, gürültü, aşırı soğukluk, şiddetli ışık birincil pekiştireç konumunda gösterilebilir. İkincil pekiştireç ise nötr durumdaki bir uyarıcının birincil pekiştireçle ilişkilendirilmesi sonucu oluşur. Surat asmak, düşük not vermek buna örnek verilebilir. Pekiştirme tarifeleri ikiye ayrılır. Sürekli ve aralıklı pekiştirme. Aralıklı pekiştirme de zaman aralıklı ve oranlı pekiştirme olarak ikiye ayrılabilir. Sürekli pekiştirme, organizmanın istenilen her davranışın ardından pekiştirilmesidir. Örneğin sabahları yatağını düzelten çocuğa annesinin her defasında ona bir şeker vermesi, çocuğun bu davranışı kazanması için güzel bir yoldur. Aralıklı pekiştirme ise organizma için bir pekiştireç her davranışın sonunda değil de farklı zaman veya durumlarda çıkıyorsa aralıklı pekiştirme vardır. Zaman aralıklı pekiştirme. Zaman aralıklı pekiştirmede yapılan bir davranışın pekiştirilmesi için belli bir zamanın geçmesi söz konusudur. İkiye ayrılır. Sabit zaman aralıklı pekiştirme. Organizmanın belli bir zaman aralığında davranışları pekiştirilir. İstenilen davranışın kaç kere yapıldığı önemli değildir. Önemli olan son pekiştireçten sonra geçen zamandır. Burada organizma ne zaman pekiştirileceğini bilir. Örneğin bir öğretmenin sınıfta yüksek not alan öğrencilerini her dönem sonunda sinemaya götürmesi ya da memurlara her yıl Ocak ayında maaşlarına zam yapılması buna örnek verilebilir. Değişken zaman aralıklı pekiştirme. Pekiştirmenin uygulanması farklı zaman aralıklarının sonunda gerçekleşir ve organizma bunun ne zaman olacağını bilemez. Değişken aralıklı pekiştirme, sabit aralıklı pekiştirmeye göre daha etkilidir. Ancak değişken oranlı pekiştirme kadar etkili değildir. Örneğin sabahları yatağını düzelten çocuğa annesinin bazen ikinci seferde, bazen de üçüncü seferde çocuğuna şeker vermesi buna örnek verilebilir.
Oranlı pekiştirme tarifelerinde zamanın bir önemi yoktur. Önemli olan organizmanın istenilen davranışı kaç kere yaptığıdır. Oranlı pekiştirme tarifeleri sabit ve değişken oranlı olmak üzere kendi içinde ikiye ayrılır. Sabit oranlı pekiştirme tarifesi. Sabit oranlı pekiştirme tarifesinde yukarıda bahsedildiği gibi zamanın bir önemi yoktur. Önemli olan organizmanın istenilen davranışı kaç kere yaptığıdır. Bu uygulamada organizmanın belli sayıdaki davranışları pekiştirilir. Organizma yapacağı kaç davranışın sonunda pekiştireç alacağını bilir. Örneğin bir banka kredi kartı dağıtmak için müşterileri arayan çalışanlarına bulacakları her 5 müşteri için ekstra ücret vereceğini söylemesi buna örnek verilebilir. Değişken oranlı pekiştirme tarifesi. Pekiştirme tarifeleri içinde en etkili olanı değişken oranlı tarifedir. Çünkü organizma yapacağı kaç davranıştan sonra pekiştireç geleceğini bilmez. Bundan dolayı son pekiştirecinden sonra istenilen davranışı yapma eğilimi artar. Örneğin bir öğretmenin sınıfta bazen 3 soruya, bazen 2 soruya cevap veren öğrencilerine puan vermesi buna örnek verilebilir. Pekiştirecin büyüklüğü, yapılan çalışmalarda pekiştirecin büyük miktarda verildiği durumlarda istenilen davranışta artma olurken, pekiştirecin yeteri kadar büyük verilmediği durumlarda istenilen davranışta yeteri kadar artma olmamaktadır. Örneğin okulda öğrencilere verilen proje ödevlerinin bitirilmesi notlara ekstra puan olarak yansıtılır. Eğer puan yüksek verilirse öğrenciler daha hızlı ve güzel bir proje hazırlar. Puan az verilirse projenin yapılması geç olur ve yeteri kadar özen gösterilmeyebilir. Pekiştirece ihtiyaç duyma, organizmanın pekiştirici uyarıcıya yönelik yoksunluğu da bu yoksunluğun süresi edimsel koşullanmanın sonucunu belirleyen en önemli etmendir. Yoksunluk süresinin artması organizmanın sergileyeceği performansta artmasını sağlar. Tepki pekiştireç arasındaki zaman aralığı, araştırmalar pekiştirme ilkesinin çalışabilmesi için tepki ile pekiştireç arasında geçen zaman aralığının çok kısa olması gerektiğini gösterir. Tıpkı bitişiklik kuramındaki gibi pekiştirecin geç verilmesi davranışın tekrarlanma olasılığını düşürmekte ve pekiştirecin etkisinin azalmasına yol açmaktadır. Gelecek hafta ceza kavramını işleyeceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere.